Merhaba sevgili Webtekno takipçileri, bu videomuzda sizlerle birlikte güvenliğiniz için ikinci el telefon alırken nelere dikkat etmeniz lazım diye onlara bakacağız. Hepinizin bildiği gibi ikinci el telefon piyasası en az sıfır ürünler kadar revaçta ve hareketli bir piyasa. Peki ya aldığınız telefon daha öncesinde bir suçtan kaynaklı teknik takibe takıldıysa? Şunu da hesaba katın mesela, ülkemizde terörle mücadele kapsamında ByLock adlı bir uygulamayı kullananlar ya teknik takibe alınıyor ya da gözaltına alınıyorlar. Mesela siz gidiyorsunuz 4000 liralık bir telefon görüyorsunuz vitrinde, ana bir bakıyorsunuz fiyatı 1500 lira. E tabi heyecanlanıyorsunuz, sağa sola haber salıyorsunuz, şu fiyata buldum falan filan, sonra gidip patladanak diye o telefonu satın alıyorsunuz. Ya o telefonun ilk sahibi terörle mücadele kapsamına giren uygulamalar veya ciddi suçlar işlediyse, bir de bunları sildiyse. Peki ya diyelim böyle bir telefona denk geldiniz, sonrasında neler oluyor, kabak bize mi patlıyor? Gelin hiç bunlarla uğraşmayın, biz size nelere bakmanız lazım bir anlatalım. Öncelikle hepinizin bildiği gibi elinize almış olduğunuz cihaza o zamana kadar yüklenmiş tüm uygulamaları gösteren çeşitli programlar var. Ama her şeyden önce yapmanız gereken şey telefonun IMEI numarasını kontrol etmek olacaktır. Hem Android cihazlar hem de iOS cihazlar için geçerli olan kod şu arkadaşlar: yıldız kare 06 kare. Siz bu kodu girdiğinizde telefonunuzun IMEI numarası zart diye karşınıza çıkacaktır. Edinmiş olduğunuz IMEI kodunu da e-devlet üzerinden sorgulayarak bu telefon kime ait, çalıntı mı, herhangi bir terör suçuna karışmış mı, ne bileyim teknik takipte mi gibi detayların hepsini oradan öğrenebiliyorsunuz. Unutmayın ki herhangi bir cihazın IMEI koduyla oynama yapmak da bilişim anlamında suçtur. İkincil olarak da arkadaşlar satın alma işlemini tanıdığınız bildiğiniz bir yerden yapmanızı tavsiye ederim. Bazı ürünleri vitrine replika olmasına rağmen orijinal diye koyuyorlar ve fiyatı da uygun olduğu için insanlar bunu orijinalmiş gibi tercih edebiliyor. Bu durumun da önüne geçmek için cihazın mutlaka faturasının ve garanti belgesinin olmasına özen gösterin. Önemli bir önlem olarak da telefon satın alacağınız yerle sizin aranızda bir ikinci el telefon satış sözleşmesi imzalayabilirsiniz, hatta imzalayın. Eğer tercih ettiğiniz cihaz Apple markaysa Google'a Apple garanti yazıp Apple'ın kendi sisteminden cihazın seri numarasıyla garanti durumunu sorgulayabilirsiniz. Ancak Samsung, HTC gibi Android tabanlı cihazlarda böyle bir web hizmeti yok arkadaşlar. Bu nedenle telefonun seri numarasını alıp paşa paşa yetkili servise gidip kontrol ettirmeniz gerekiyor. Mesela cihazın bataryası çıkabiliyorsa mutlaka bir çıkarın. Oradaki firma etiketlerini kontrol edin. Vidalara herhangi bir şey değmiş mi ya da orada herhangi bir şey yırtılmış mı mutlaka satın almadan önce kontrol edin. Şimdi gelelim ikinci el piyasasının gülüne. O da şu arkadaşlar, şu meşhur ithalatçı garantisi. Bir de firma garantisi var, yani dükkan garantisi yazıyorlar. Onda da siz yine Ahmet Mehmet'e güvenmiş oluyorsunuz. Bu nedenle dükkan garantisi ve ithalat garantisi olan cihazları tercih etmeseniz iyi olur. Diyelim cihaz Android root işlemi hiç gördü mü? Veya diyelim ki iOS bir cihaz hiç jailbreak yapıldı mı? Android'de işler basit arkadaşlar. Root Checker gibi uygulamalarla telefona daha önce root atılıp atılmadığını rahat bir biçimde kontrol edebilirsiniz. iOS işletim sistemlerinde ise GD adlı bir uygulama var arkadaşlar. Eğer o yüklüyse telefonunuz jailbreak'li demektir. Eğer satın Almak istediğiniz cihaz Android ise Phone Doctor Plus adlı uygulamayı indirip pek çok şey cihaz üzerinde kontrol edebilirsiniz. Ölü piksel, flash, kamera, ıvır zıvır, donanım, Allah ne verdiyse oradan bakabiliyorsunuz. Bizim videolarda da izliyorsunuz arkadaşlar. Mesela biz cihazlarda oyun testi yapıyoruz ya, aynısını alın yapın. Buna ek olarak mutlaka Wi-Fi ve işte 4.5G bağlantıları üzerinden internette sörfler yapın. Ne bileyim yani telefonda biraz takılın arkadaşlar. Bu takılmanın sonucunda batarya ne kadar gidiyor? iPhone cihazlarda önemli bir nokta var arkadaşlar. Cihazı mutlaka açıp içindeki iPhone'umu bul özelliğinin kapalı olmasına özen gösterin. Çünkü eğer bu özellik açıksa o telefonu satan kişi, satın aldığı kişi de dahil olmak üzere kimse şifreyi bilmiyor demektir. Bahsettiğim şifre iCloud şifresi. Bu da telefonun çalıntı olma ihtimalini yükseltiyor. Eğer telefon çalıntıysa siz de doğal olarak iCloud şifresini bilmeyeceksiniz ve hiçbir biçimde telefonu sıfırlayamayacağınız gibi herhangi bir uygulama yükleyeyim, oradan gideyim iki artistlik yapayım gibi işlemleri de yapamazsınız. Veya iCloud'da herhangi bir mailin girili olmamasına özen gösterin. Gelelim güncelleme meselesine. Android cihazlar güncelleme konusunda biraz sıkıntılı. Bu nedenle satın aldığınız cihazın en son Android sürümünde olmasına özen gösterin. iPhone'da ise işler tamamen değişiyor. Ne bileyim Apple iPhone 5'e kadar iOS 10 verdi. Bunu biliyoruz. Ama daha sonrasında bak senin telefon şişti, yok kamera çalışmıyor gibi alttan alttan numaralarla sizi yeni telefon almak zorunda bırakabiliyor. Son olarak arkadaşlar bildiğiniz gibi operatörlerden faturaya yansıtma karşılığında cep telefonu alabiliyorsunuz. Bazı operatörler senetli satışlarda veya başka satışlarda oraya bir şart ekliyor. Eğer bu senetler düzgün ödenmezse bu cihaz kapatılır. İşte buna da denk gelmemek için yine mutlaka telefonun faturasını, garanti belgesini edinin ve böyle bir durumda olup olmadığını da satıcıdan öğrenin. Şimdi durumu size şöyle bir toparlıyorum arkadaşlar. Birincisi, alacağınız telefonun IMEI kodunu mutlaka kontrol edin. İkincisi, IMEI kodunu e-Devlet'ten sorgulayın. Üçüncüsü, garanti durumunu ve size ne kadar garantisi kaldığını da öğrenin. Dördüncüsü, cihazı şarja takın, bütün butonlarını deneyin, bir 10 dakika oyun oynayın. Özellikle ön ve arka kameradan flashlı fotoğraflar çekin. Beşincisi, Root Checker gibi uygulamalarla cihazın daha önce root görüp görmediğini de kontrol edin. Altıncı ve son olarak ki size güvenli bir iniş sağlayacaktır. İkinci el telefon satış sözleşmesini satın aldığınız firmayla aranızda imzalayın. Artık video içeriğimizin de sonuna gelmiş olduk arkadaşlar. Şimdi ben şunu merak ediyorum. Tüm bu bilgilendirmeler ışığında sizce ikinci el telefon almak mantıklı mı? Yoksa 3-5 kuruş daha biriktirip sıfırını mı tercih edersiniz? Bunu şu ankette sordum size arkadaşlar. Cevaplarınızı merak ediyorum. İnsanların bilgilenmesi için videomuzu paylaşmayı unutmayın. Başka bir Webtekno videosunda görüşmek üzere. Hoşçakalın arkadaşlar. Her iki yanında durmakta olan bağlantılara tıklayarak bambaşka Webtekno içeriklerine ulaşabilirsiniz. Ayrıca şuradan da kanalımıza abone olabilirsiniz.